Hanımlar merhaba. Bugün sizlere Zara modeli yandan bağlamalı balıkçı yaka süveterin örneğini anlatacağım. Görselde gördüğünüz gibi çok şık olmuş hanımlar. Şimdi örneğini sizlere anlatacağım. Rahatlıkla yapabileceksiniz. Anlatımımı kart üzerinde yapacağım. Arkadaşlar beden hesaplamanızı yapıp ilmek hesabınızı 36 ve katları şeklinde yapacaksınız. Artı örnek bütünlüğü için bir ilmek ilavesi var. Ben burada kenar ilmek falan vermedim. 37 ilmek attım ve direkt kartın yarısına kadar olan kısmı ördüm. Şimdi bu burguların ve Selanik'in yeri değişecek. Kartta anlatacağım çok fazla bir şey yok. Şimdi bunun üstüne devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kart büyük. Başta uzunca bir süre tutarım. Oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. Kartım ben şu an bulanık çıkmış ama sanırım 30. sıradan mı devam edeceğim? Bir saniye. Evet, 30 ters sıramı ördüm. 31. sıradan, yani şu Selaniklerin başladığı sağ taraftan devam ediyorum. Şimdi ilk ilmeğim ters. Onu örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar Selanik'te bakın. Şu ilmeğim bir alttan alıyorum. Arada bir ters, yine burada bakın. Buradan değil, buradan örüyorum. Bir alttan bir ters. Bir alttan bir ters. Bir alttan bir ters. Selanik kısmı bu şekilde hanımlar. Evet. Şimdi arada bir ters, burgular buraya atlayacak. 17 ilmek düz örüyorum burayı.
Ve sonra bir ters. Arka sırada ilmeklerimiz gelişine göre örülecek. Bu düz ördüğümüz kısım ters. Arada bir ters ördüklerimiz düz. Selanik kısmı da bir düz bir ters olarak örülecek. Bakın burası Selanik kısmı. Bir ters bir düz örüyoruz. Bir üst sıradayız. Yine bir ters ilmeğimi örmeden aldım. Yine Selanik kısmı burası. Bir alttan. Evet, bir ters yine alttan. Selanik kısmı bu şekilde arkadaşlar. Kartta gayet açık net ne yapmanız gerektiği belirtilmiş zaten. Hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Evet, şimdi arada bir ters. Yine bu çaprazlamaların olduğu yer bu sırada düz örülecek. Bir sonraki sırada şuradaki çaprazlamalar nasıl yapılıyor anlatacağım. Son ilmeğim yine ters. Arka sıra aynı şekilde. Selanik kısmı yine bir düz bir ters şeklinde. Evet, tekrar bir üst sıraya geçtik. Yine önce Selanik kısmı alttan alarak Evet, arada bir ters ilmeğim. Şimdi 4 ilmeğe 4 ilmek çaprazlama yapıyoruz. İlk dördünü bırakıyorum. Şuradan 4 ilmeğimi alıyorum. İlkini sona, sondaki 4 ilmeği öne alıyorum. Ve sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın şimdi sağ çaprazlamamızı yapmış olduk. Arada bir düz. Şimdi aynı işlemi sola doğru yapıyoruz. Şimdi bir saniye, şöyle arka taraftan ikinci 4 ilmeğimi alıp önce bu ilk 4'ü arkaya alıyorum. Sonra bunları öne ve sırasıyla düz olarak örüyorum. Ve son ilmeğim ters. Şimdi arka sıra yine aynı arkadaşlar. Selanik kısmı yine bir düz bir ters şeklinde devam ediyor. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Şimdi sizler bakın şu arada 8 sıra düz sıramız var. Kartta çok açık belli. Yine burayı Selanik olarak aynı benim burada yaptığım gibi devam edeceksiniz. 8 sırada bir çaprazlamaları yapacaksınız. Bu çaprazlamalar toplamda 3 kez oldu muydu? Bu Selanik'le çaprazlamaların yerini değiştirerek devam edeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.